Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. iki Aralık Cumartesi maçlarıyla karşınızdayım. Tabii bu videoyu Cuma günü sabah çektiğim için Cuma günü neler oldu bilemiyorum. Tabii Cuma günü ücretsiz Telegram grubundayız. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Tam kadro olarak oradayız. Daha maçlarımızı paylaşmadık. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar Telegram grubumuza gelsin. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bugün tam kadro oradayız. Cuma günü güzel bir bülten var. Özellikle de Hollanda Ligi'ne çok güzel maçlarımız hazırladım. Kuponlarımız da hazır. Birazdan paylaşacağım bu videoyu yayınladıktan sonra. Bence erkenden gelin derim. Perşembe günü sizlerle paylaşmış olduğum iki yirmilik oranlı kuponumuz başarılı olmuştur. Aynı kuponu da zaten ücretsiz Telegram grubunda da paylaştım. Ve ücretsiz Telegram grubuna da ara ara canlılardan atıyoruz. Hiç de fena gitmiyoruz. Ee, ücretli gruplarımızda da paylaşmış olduğumuz kuponlarda da hiç de fena değiliz. Canlıları da yine oldukça güzel gittik. Dün oldukça güzel bir gün geçti. Ee, neler yaptık? Ufaktan bir hatırlatma yapalım. İlk maçımız Bodo Glimt Lugano maçıydı. Maçın ev tarafından, Bodo Glimt tarafından en az iki tane, üç tane atılarak kazanılmasını bekliyordum. Burada videoda vermiş olduğum tüm tercihler başarılı geldi. <coughs> Yanıldığımız bir diğer maç West Ham maçıydı. Gollü geçmesini beklediğim fakat maalesef West Ham maçı bir sıfır kazandı. Ha, onlar için amaç zaten sadece kazanmaktı. Maalesef başarısız bir tercih oldu. Sadece kazanırı gelmiş oldu. Fenerbahçe maçı zaten oldukça basitti fakat maalesef Fenerbahçe'miz maçı altı bir kaybetti. Biz karşılıklı gol var ve kuponlarımızı da karşılıklı gol var ve iki buçuk üst almıştık. İlk yarısından da canlıdan ilk yarı gol, Nordsjælland'ın golünü almıştık. Armando tavsiye etmişti ve ilk yarı karşılıklı gol, ilk yarı iki buçuk üst canlılardan da almaya devam ettik. Hatta ilk yarıdan sonra artı iki gol, artı bir gol daha ve artı altıya kadar da Fenerbahçe maçından etinden, sütünden, her şeyinden faydalandık. Aston Villa Legia Varşova maçı üstüne basa basa da söylemiştim. Bu, bu maç iki buçuk üst çok rahat olacak. Hatta karşılıklı gollerle iki buçuk üst olacak demiştim. K G ve üstün oranı bir doksan dörttü. Değerlendiren tüm arkadaşları da tebrik ediyorum. Bu maç için de söylemiş olduğum tüm tercihler başarılı oldu. Čukarički Ferencvaros zaten tek tercih vermiştim. Ferencvaros'un kazanırı ve maalesef Ferencvaros bize çok kötü bir gece geçirtti. doksan artı sekizde iki bir maçı kazanmasını bildi. Sonuç itibariyle kuponumuz kazandı. Biraz da şansımızın yardımıyla diyelim. Häcken Bayer Leverkusen maçında ben deplasmana en az iki tane atarak kazanmasını bekliyorum demiştim. İlk yarıdan da deplasmanın golünü önermiştim.
Ve maçı iki sıfır Bayer Leverkusen kazandı. Değerlendiren tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Bu maçta da vermiş olduğum tüm tahminler başarılı olmuş oldu. Liverpool L A S K maçı da basit bir maçtı. Liverpool'un ayağında geçecek ve en az iki tane, üç tane atarak kazanmasını beklediğim bir maç demiştim. Handikaplı kazanır. Ev iki buçuk üst. Maç ortaya iki buçuk üst kazanır ve iki buçuk üst. Maçı Liverpool dört sıfır kazandı. Burada da tüm tercihlerimiz başarılı oldu. Sadece bir tane fire verdik. O da West Ham maçıydı. <coughs> West Ham maalesef bir sıfır olsun bizim olsun yattı. Neyse arkadaşlar, geçelim. Geçti gitti. Umarım günümüz güzel bir cuma günü de olur. Buraya kadar dinleyen arkadaşlardan bir beğeni rica ediyorum. Unutuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Beğeniler bizler için önemli. Videolarımızın ön plana çıkması için etkileşim de şartıyla YouTube bizden bunları istiyor. Ben de size bunu sık sık tekrar ediyorum. Ee, cumartesi günü ilk maçımla başlayayım. Önce skor sorumla başlayayım arkadaşlar. Hangisi olsun? Şu olsun. Adana Demirspor, Samsunspor. Hemen notumu da alayım. Adana Demirspor Samsunspor maçının skorunu bilen herkesi Aralık ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Yorumlara bekliyorum. Ee, ilk maçımız saat on beşte Holstein Kiel Wehen'i ağırlıyor. Arkadaşlar geçen videomda da anlattım. Holstein Kiel için fırsat maçı. Bu maçta Wehen'i yenmeye çalışacak. Daha doğrusu yendiği takdirde birinci ve ikinci bugün Cuma günü daha doğrusu Sete Paulo ve Hamburg kozlarını paylaşacaklar. Puan kayıp veya puan kayıpları olursa Holstein Kiel için dediğim gibi fırsat maçı olacak. Burada ben Wehen tabii ki zor, güzel bir takım. Oldukça hücum gücü ve gol yollarında problem yaşamayan bir takım. Ben burada gollü bir mücadele sonunda Holstein Kiel'in kazanmasını bekliyorum. Buradaki ana bahsim ev sahibinin iki tane atarı olacak. bir elli gibi çok güzel bir oran verilmiş. Denemeye değer. Maç Wehen tarafından da gol bekliyorum arkadaşlar ben. Karşılıklı gol var da bir kırk oranı var. Tabi her zaman ne yapıyoruz? Bir takımdan iki gol bekliyorsak ve maçın karşılıklı gol varını bekliyorsak K G V üstü birleştirip bir altmış gibi bir orandan bence denemeye değer. Güzel bir oran, değerli bir oran. bir altmış gibi bir orana, fakat üçüncü, dördüncü kuponlarınız. Çünkü hem K G hem iki buçuk üst çifte bahsten dolayı riskli, risklidir tabii ki. Üçüncü, dördüncü kuponlarımızda düşük misli oynadığımız kuponlarda denemeye değer. Maçın aynı zamanda tabii ki etliye sütlüye karışmak istemeyen arkadaşlar da iki buçuk üst alabilir. Buna ben de varım.
Holstein Kiel tarafından da bir şekilde kazanılacağını düşünüyorum. Yani aklımdan geçen skor iki bir, üç bir ve belki biraz zorlarsa üç iki de olabilir. Ama ben maçın Holstein Kiel tarafından kazanılacağını düşünüyorum. Holstein Kiel'in kazanana bile bir altmış gibi bir oran verilmiş. Güzel bir oran. Ee, biraz cambazlık yapıp oranı biraz yükseltirsek bir buçuk üzerinde bir, bir seksen bir, iki buçuk üzerinde bir, iki yirmi gibi bir oranı var. Bence denemeye değer. Tekli ya da sisteme <coughs> iki buçuk üzerinde bir bence alınabilir. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Bunu da Holstein Kiel tarafından bekliyorum. Holstein Kiel'in ilk yarı bir tane gol atarını da bir elli gibi bir oran verilmiş. Denemeye değer diyorum. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlarsa her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir diğer maçım saat on altıda Girona Valencia. Arkadaşlar Girona'yı hemen hemen her bülteninde, bültenimizde değerlendirmeye çalışıyoruz. Burada Girona'nın ayağında geçecek bir maç olacaktır tabii ki. Valencia burada yapabileceği tek bir şey var. Hani üç aşağı beş yukarı Valencia'nın nasıl oynadığını biliyoruz. Özellikle de deplasmanlarda nasıl oynadığını biliyoruz. Amacı gol yememek. Maçı elinden geldiği kadar kısır tutarak ve sıfır sıfıra kitleyerek maçı böyle beraberlikle bitirmeye çalışan bir takım. Evinde daha farklı oynuyor tabii ki. Girona da evinde daha farklı oynuyor arkadaşlar. Oldukça agresif oynuyor. Aynı Adana Demirspor gibi bizim <coughs> ilk yarısından rakibini boğana kadar, golü bulana kadar boğuyor. Dolayısıyla ben burada Girona'dan ilk yarıdan da gol bekliyorum. Bunun oranı bir elli beş. Ama tabii buradaki benim ana bahsim bu olmayacaktı. Ben Girona mutlaka bu maçı bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. Aklımdan geçen skor da iki sıfır. Maçın iki sıfırda kalabileceği düşüncesindeyim. Düz etliye sütlüye karışmadan Girona'nın düz galibiyetini alırsak bunun oranı bir elli. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Tabii dediğim gibi iki sıfır beklediğim için evin taraf bahsi oynamak istemeyenler evin iki tane golünü alıp da çekilebilirler. bir elli beş gibi bunun da bir oranı var. Buna da varım. Gene ikinci, üçüncü alternatif kuponlarınızda da ben de bunu deneyeceğim. bir elli beşten evin iki tane atarını kuponumun bir tanesini de mutlaka deneyeceğim. Girona'nın kazanına bir elli demiştim. Bunu biraz cambazlık yaparak dört buçuk altında bir alabiliriz. Bunun da oranı bir seksen. Bu da denemeye değer. Yine ikinci, üçüncü alternatif kuponlarınızda, daha doğrusu sistem yaparsanız sistem kuponlarda bir seksen oranla denemeye değer. Bu iddaanın kendi sitesinde oynarsanız bunun oranı yaklaşık bir doksandır. Yurt dışından da iki orandan da bunu değerlendirebiliriz. Günün en güzel ve en keyifli bir tane maçı da saat on yedi otuzda Mönchengladbach Hoffenheim. Ee, Bize bol gol vaat eden, oldukça da X G'si oldukça da yüksek çıkan bir iki tane maç, iki takımın maçları. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden geri dönen maçta, geri dönen takımlarla büyük ihtimalle bu kupa maçlarından dönen takımlar puan kaybediyor. Onu da söyleyeyim. Bunun için de ben bazı maçlara yönelmedim. Yani mesela örnek veriyorum. Bugün Galatasaray'ın maçı var. Ona pek fazla yönelmek istemedim. Leipzig'in maçı var. Pek fazla yönelmek istemedim. Leverkusen'in maçı var. Ee, Bayern Münih'in maçı var. Pek fazla o maçlara bulaşmak istemedim. Bundan dolayı da çünkü kupadan döndüler, yorgunlar. Bunun için de ben alternatif maçlara yöneldim. Şimdi Mönchengladbach için bu bence fırsat maçı olacaktır. Hazır üstteki takımlar yorgun dönecekler. Dolayısıyla da puan kaybı yaşayabilirler diye düşünüyorum. Mönchengladbach burada gol ve gollerine devam eder. Fakat Hoffenheim da kötü bir takım değil. Gol yollarında sıkıntı yaşamayan, artı gol yemekte de sıkıntı yaşamayan bir takım. Dolayısıyla iddaa risk yönetimi de benimle hemen hemen aynı fikirde ki iki buçuk üstünde bir yirmi beş, karşılıklı gola da bir yirmi gibi komik bir oran açılmış. Tabii ne yapıyoruz arkadaşlar? İkisini birleştirip bari oran elde, oran için elde edelim. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bir otuz üçten bence her türlü ana kuponlara bile girebilir. Tabii benim buradaki ana bahsim iki buçuk üstü olacak. Hatta maçın iki buçuk üstü kalmayıp üç buçuk üstü bile gitmesini düşünüyorum. Bunun da oranı bir yetmiş. Tekli ya da sistemde değerlendirebilir. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç. İlk yarı bir buçuk üstü bir seksen. İlk yarı karşılıklı gol iki yetmiş bir gibi bir oranı var. Denemeye değer. Ama benim tabii ki tekrar üstüne basıyorum. Kar-, ana bahsim iki buçuk üstü olacaktır. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hemen burada da bir tane YouTube kuponu yapacağız. Hem de oldukça güzel. Bence kazandıracak bir kupon diye düşünüyorum. Saat on dokuzda Adana Demirspor Samsunspor maçı var. Arkadaşlar öncelikle şunu hatırlatayım. Şimdi iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuydu galiba T F F birde e, şampiyonluk mücadeleleri vardı ve Adana Demirspor'la Samsun oldukça çekişmeli bir mücadele geçirdiler ve bunun sonunda da Adana Demirspor bir üst lige çıktı. Yani burada biraz Samsunspor'un da böyle bir hırs yapacağını düşünüyorum. Hem taraftarı hem de saha içerisinde oldukça mücadele, mücadele beklediğim bir maç ve bize bol gol vaat eden bir maç. Zaten Adana Demirspor'u anlatmaya gerek yok. Son üç maçında da maalesef berabere kaldılar. Artık üç, üç puan zamanı diye, diye düşünüyorum. Burada Adana Demirspor'un iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Bunun oranı bir kırk. Tabii <coughs> Samsunspor da burada <clears throat> bence boş geçeceğini zannetmiyorum. Karşılıklı gol oranı da bir otuz altı gibi bir oran verilmiş. Her zaman ne yapıyoruz? Bir takımdan iki tane bekleyip ve maçın karşılıklı gol olacağını düşünüyorsak K G'yi tek başına almıyoruz bir otuz altı orandan. İkisini birleştirdiğimizde bir elli bir gibi bir oran elde ediyoruz. Düşük misli oynayıp zaten oran kovalıyoruz. Bence burada oldukça keyifli, güzel bir maç bekliyorum. Demin söylediğim gibi Adana Demirspor rakibini rakip rakibine gol atana kadar ilk yarısında mutlaka boğuyor ve ilk yarıda bir şekilde gol çıkıyor. Adana Demirspor'un ilk yarı bir tane gol atarına bir kırk beş gibi bir oran verilmiş. Kuponumuzun bir tanesinde biz katıldı. Bunu mutlaka değerlendireceğiz arkadaşlar. E, maçın aynı zamanda ben Adana Demirspor tarafından da kazanılmasını bekliyorum. E, bir buçuk üzerinde bir yaparsanız bir altmış altı gibi, bir buçuk üzerinde, iki buçuk üzerinde bir yaparsanız da iki, tam iki oranı var. Bu da denemeye değer. Maçın üç buçuk üzerine bile taşınmasını beklediğim bir maç. Bunun tam oranı ikidir arkadaşlar. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda Adana Demirspor'un eksikleri vardı. Belhanda ve Emre Akbaba bu maçta kadroda olacaklardır. Adana Demirspor'da fazla bir eksik yok. Tam kadro olarak sahaya çıkacaklar. Bence bugün üç puan alma zamanıdır diye düşünüyorum. Gene günün en güzel ve en bize gol vaat eden maçlarından bir tanesine geldik. Saat yirmi otuzda Bundesliga'dan Stuttgart Werder Bremen. Zaten iddia risk yönetimi de benimle hemen hemen aynı fikirde. iki buçuk üstüne bir otuz üç gibi bir oran verilmiş. Ben burada Stuttgart'ın ayağına geçecek bir maç olarak geçeceğini düşünüyorum. Ev sahibinin iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. bir yirmi beş gibi düşük biraz ama kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Aynı zamanda da ben bu maçı Stuttgart'ın kazanmasını bekliyorum. Bunun da oranı bir yirmi beş. Az önce anlattım. Şampiyonlar Ligi'nden dönen maçlarda üst sıradaki takımlar bu hafta biraz zorlanacaklardır. Onun için hem burada değinmek istemedim hem de Stuttgart için de bence üst sıralara tırmanmak için fırsat maçıdır. Werder Bremen orta sıralar takımı. Çok böyle Stuttgart'a gücü yeteceğini zannetmiyorum ama ben gene de belki de gol bulabilir. Destek verirse maç iki buçuk üstte çok rahat bir şekilde taşınır. iki buçuk üstte bir otuz üç gibi bir oran verilmiş. Hatta ben maçın iki buçuk üst değil üç buçuk üstte bile taşınmasını bekliyorum. Bunun oranı bir doksan yedi. Werder Bremen bence gol bulur Stuttgart'a karşı. Stuttgart zaten tek başına bile maçı üste taşıyabilir. İlk yarısından da Stuttgart'tan gol bekliyorum. Bunun da oranı bir otuz beş, değerlendirmeye değer bir oran diye düşünüyorum. Taraf bahsi oynamak isteyen arkadaşlar için de az önce söyledim. Stuttgart'ın kazanırına çok fazla bir oran verilmemiş. bir yirmi beş gibi, bu orandan zaten riske edilmez. Ne yapıyoruz? bir buçuk üzerinde bir alırsanız bir otuz altı gibi bir oran elde edersiniz. Ee, maçın üç sıfır üç bir aralığında bitebileceğini düşündüğümden dolayı Stuttgart'ın da handikaplı kazanırı bir seksenden denemeye değer diye düşünüyorum.
İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Son iki maç buraya kadar dinleyenlerden tekrar bir beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Unutuyorsunuzdur. Son iki maçım saat yirmi kırk beşte Hollanda Ligi Volendam Zwolle. Arkadaşlar Volendam benim kornel takımım. Fakat bu sezon fazla kornel kullanmıyor. Yani <coughs> yedi sekiz aralığında bırakıyor. Fakat bu sefer Zwolle destek verir kornel açısından diye düşündüğümden dolayı bu maçın da yani bizde şu anda açık değil. Yurt dışından oynayanlar kornel bahsi alabilirler. sekiz buçuk, yedi buçuk artık sizin kendi oran ihtiyacınıza göre bunu siz ayarlayacaksınız. sekiz buçuk ideal olacaktır. Aynı zamanda da Volendam bu sezon karşılıklı gol var takımı. Dolayısıyla benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Bunun oranı bir otuz dört, denemeye değer. Aynı zamanda da maçın bir birde kalmayı mutlaka taraflardan bir tanesinin biri iki biri bulacaktır diye düşünüyorum. Maç iki buçuk üstte de taşınır. Biz tabii her zaman için ne diyorum? Karşılıklı gol bekliyorsak ve taraflardan bir tanesini ikinci golde bulabileceğini düşünüyorsak ikisini birleştirdiğimizde K G V üstü birleştirdiğimizde tam bir elli gibi bir oran elde ediyoruz. Düşük misli oynayıp yüksek oran kovalayan arkadaşlar için bundan bahsediyorum. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Son maçım saat yirmi üçte gene Hollanda Ligi'nden Heracles Spartak Rotterdam. Bu maçın da arkadaşlar gene ben bir birbirini görüyorum. Karşılıklı gol benim ana bahsim olacaktır. bir otuz dokuz gibi bir oranı var. Maçın bir birde kalmayıp mutlaka mutlaka taraflardan bir tanesi ikinci golü de bulacaktır diye düşünüyorum. iki buçuk üstte de buna da varım. Çünkü karşılıklı gol oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var gruplarımızda. iki buçuk üstte bence idealdir. bir kırk ikiden denemeye değer. Ama biz her zaman için ne yapıyoruz? Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirip bir elli yedi gibi güzel bir oran elde ediyoruz. İlk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hemen burada sizlerle canlı canlı bir YouTube kuponu yapalım. Tabii bu benim kendi şansımdır. Siz içerisinden cımbızlayıp kendi kuponlarınızı da oluşturabilirsiniz. Evet, ilk maçımız en çok güvendiğimiz Mönchengladbach Hoffenheim maçı iki buçuk üst. Biz buna güveniyoruz ve alalım derim. Ve Girona'nın dört buçuk altında birini alalım arkadaşlar. Bunun da oranı bir seksen, iki yirmi beş gibi bir oran elde ediyoruz. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Hemen Bu idealimiz olsun arkadaşlar. Bir de geniş kupon yapalım. Ne yapabiliriz? Adana Demirspor'un iki tane golünü alalım. Stuttgart Werder Bremen maçının e, bir buçuk üzerinde birini alalım. bir otuz altı ve bir de Holstein Kiel'in de iki buçuk üstünü alalım arkadaşlar. Bunun da oranı bir kırk iki. iki yetmişte burun oranı var. Bu da biraz geniş kupon. üç de olduğu için tabii ki risklidir. Hemen şunu işaretleyeyim. Bu da iki. iki ve Stuttgart bir buçuk üzerinde otuz altı. Bunu da işaretleyelim. Evet. Bu ikinci kupon. Bu da birinci kupon. Evet arkadaşlar. İki tane kupon paylaştım sizlere. Tabii sizler de aklınıza yatan, içinden cımbızlayarak kendi analizleriyle kesişen maçları birleştirerek kupon şansınızı oluşturabilirsiniz. Bunlar benim kupon şanslarım. Gelir gelmez ama bir elli lira yüz lira denemeye değer diye düşünüyorum. Evet, maçlarım bu kadar. Dediğim gibi bugün Cuma. Videoyu erken izleyen arkadaşlar iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubumuza gelsinler. Tam kadro olarak bugün oradayız. Güzel maçlar var. Umarım bugün bol kazançlı bir gün geçiririz diye düşünüyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Zor değil arkadaşlar. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Bildirimleri de açın ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Adana Demirspor Samsun maçının skorunu yorumları bekliyorum. Bilen herkesi Aralık ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak ay sonuna kadar misafir edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.